Merhaba değerli dostlar, Haber 10 kanalına hoş geldiniz. Türkiye'den ve dünyadan öne çıkan başlıklarla sizlerleyiz. Ankara Sanayi Odası ASO ile Almanya'nın Ankara Büyükelçiliği işbirliğinde, Almanya ile ticari işbirliği fırsatları, konulu çevrim içi seminer gerçekleştirildi. Türkiye'de 7500 Alman şirketinin şubesi olduğuna işaret eden Schulz, amacımız Türk ve Alman girişimcileri daha da yakınlaştırmak, işbirliği ve yatırım fırsatlarını keşfetmek. Ben bu anlamda Türk yatırımcıları Almanya'ya davet ediyorum, dedi. ASO'dan yapılan açıklamaya göre, söz konusu etkinliğe, ASO Başkanı Nurettin Özdebir ve Almanya'nın Ankara Büyükelçisi Jürgen Schulz'un yanı sıra Alman Sanayi ve Ticaret Odası Başkan Yardımcısı Zafer Koç, Germany Trade Invest Türkiye Sorumlusu Katrin Pasvantes, NRW Global Business Türkiye Sorumlusu Adem Akkaya, Büyükelçilik yetkilileri ve Almanya'ya iş yapan sanayiciler katıldı. Etkinliğin açılışında konuşan Özdebir, Türk ve Alman dostluğunun uzun bir tarihi geçmişi olduğunu ve Türkiye'nin en önemli ticaret ortağı olan Almanya ile her alanda işbirliğini güçlendirmeye hazır olduklarını dile getirdi. Avrupa Birliği tarafından benimsenen politika ve stratejilerin uygulanmasında Almanya ile işbirliğinin büyük önem taşıdığını belirten Özdebir, özellikle dijitalleşme, Avrupa Yeşil Mutabakatını da içeren çevre, iklim değişikliği konusunda ortaya konan hedeflerin başarılması, iki ülke iş dünyası açısından önemli fırsatlar barındırmaktadır İfadelerini kullandı. Özdebir, 2019'da iki ülke arasında 33,4 milyar dolar tutarında dış ticaret hacmi oluştuğuna, Kasım 2020 itibarıyla ise 14,4 milyar doları ihracat ve 19,3 milyar dolar ithalat ile ticaret hacminin 11 ayda 2019 yılı rakamlarını geçtiğine dikkati çekerek, bu rakamların her iki ülke açısından da çok daha yukarılara çıkacağına inanıyorum. Bu doğrultuda, iki ülke arasında iş bağlantılarının kurulmasında, ASO olarak Almanya Büyükelçiliği ile her türlü işbirliğine hazırız, dedi. Videolarımızı izledikten sonra beğenmeyi, kanalımıza abone olup ülkemizden ve tüm dünyadan haberdar olmak için bildirimlerinizi açmayı unutmayınız.